Yeni bir mekandan herkese merhabalar. Bugün Yeni Mahalle'de Atatürk Bulvarı'na yüz metre mesafede ara katta içi A'dan Z'ye yenilenmiş katta tek üç artı bir ayrı mutfaklı yedi yüz yetmiş beş bin T L olan dairemizin tanıtımını yapmaya geldim. Evet, duydunuz, katta tek üç artı bir ayrı mutfak yedi yüz yetmiş beş bin T L'den pazarlıklı bir dairemiz. A'dan Z'ye tadilat gördü. Tamamen yenilendi. Evet, şu anda koridor bölümündeyim. Uzun ince bir koridor bölümümüz var. Ortalama seksen beş doksan metre büyüklüğünde bir daire. Yerler laminat parkeli. Güzel bir de geniş bir uzun ince tarzında bir koridor bölümümüz var. Odalar tamamen batı cephesine bakıyor. Salon bölümümüz kuzey cepheye bakıyor. Önü tamamen açık. Güzel bir koridor bölümümüz var. Burada evet, mutfak bölümündeyiz şu anda. Güzel ve de kullanışlı bir mutfak alanımız var. Yerler laminat parkeli. Mutfağımız tamamen yenilendi. Mutfaktan ilk yatak odasına geçiyorum sizlerle beraber. Güzel bir çocuk odası bölümü var burada. Kare tarzında yatak odalarımızın tamamı. Alan olarak çok büyük bir oda değil ama ideal bir çocuk odası burası. Hemen sol tarafta ister ayrı W C bölümü yapabileceğiniz, ister çamaşır makinesi için, e, yer yapabileceğiniz bir alan burası. Güzel, kullanışlı. Kişiye kalmış tercih olarak. Yani isterseniz W C bölümü, isterseniz çamaşır makinesi için özel bir alan yaptırabilirsiniz buraya. Hemen sol tarafımızda banyo W C bölümümüz var. Hilton lavabomuz, aynalı dolabımız, siyah çıtalı duşakabin bölümümüz. Hemen sol tarafta küçük bir havalandırmamız var. Güzel bir duşakabin bölümümüz var. Yerdeki, e, fayanslarla duvardaki fayanslar birbirini tamamen tamamlıyor. Oldukça güzel bir görünüm var. Görseli güzel bir banyo W C oluşturulmuş burada. Evet, şu anda ikinci yatak odasına geçiyorum. Burası geniş ve de kullanışı kendine ait bir balkon olan, kurutma balkonu olan güzel bir dikdörtgen tarzında bir yatak odası bölümümüz. Evet, şu anda üçüncü yatak odasına geçiyorum. Ebeveyn yatak odasına. Son derece kullanışlı büyük bir yatak odası burası da. Yerler laminat parkeli, kare tarzında bir yatak odası. Eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir alana sahip burası.
Evet, dediğim gibi bölgenin yaz kış yaşayabileceğiniz en güzel muhitlerinden bir tanesi. Şu anda salon bölümüne geçiyorum. Salon gerçekten büyük ve de kullanışlı. Yani şöyle gösterebilirim size. Yerler tamamen laminat parkede kapatılmış. Oldukça güzel ve de kullanışlı bir salon bölümümüz var. Lambalarımız da güzel. Göze hitap eden lambalar. Ya bölgeye bakıldığında hem Atatürk Bulvarı'na yakınsınız hem de ihtiyaç duyabileceğiniz yerlere yürüme mesafesinde. Yani market, markalaşmış marketlere, çarşı merkezine, bankalara, şehir merkezine, okullara, kreşe, spor salonlarına, hastane, sağlık ocağı, pazar yerlerine oldukça yakın bir mesafede burası. Şu anda bu ilk, ikinci balkon bölümümüz. Balkon bölümümüz tamamen L balkon. Evet, şu binaların hemen ön tarafı Atatürk Bulvarı. Geniş bir alana bakıyor dairemizin ön cephesi. Yaz kış yaşayabileceğiniz güzel bir muhit. Katta tek üç artı bir ayrı mutfak ki yeni mahallede yedi yüz yetmiş beş bin T L'den satışa konulmuştur. Pazarlığımız mevcut. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.